Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Swardigo adlı oyunun ilk bakış videosunu oynuyoruz. Arkadaşlar, ne zamandır video gelemiyor. Sebebi arkadaşlar şu. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi sınav ayındayız. Tatilde ve özellikle arkadaşlar birkaç günde bir atacağım. Arkadaşlar, 2 günde bir atacağım. Bugünden sonra itibariyle 2 günde bir saat 5-6 arası atacağım. Her zaman video. Arkadaşlar, ayrıca artık 20 dakika videolar çekebiliyorum. Bu yüzden çekeceğim. Arkadaşlar, daha önce oynadığım bir oyun bu. Arkadaşlar, isteyen İngilizce konuşmaları çevirebilir. Ve bir artık kılıcımız var. Hatırladığım kadarıyla buraya gideceğiz. Arkadaşlar, bu arada oyun sırasında değilken, yani video sırasında değilken ben ödülleri alacağım. Şuraya çıkalım. Arkadaşlar, buraya çıkması çok zor. Bu yüzden şimdilik boş verdim. Arkadaşlar, bu arada Swardigo videoları hep 10-11 dakika olacak. Ve ilk özel gücümüzü aldık.
Aha, arkadaşlar ilk boss'umuz bu olacak ama arkadaşlar burada savaşmayacağız. Şöyle atalım. Arkadaşlar hala biraz hastayım. Niyeyse arkadaşlar şu neredeyse 3 aydır hastayım. Kusura bakmayın bu yüzden. Arkadaşlar bu oyunda bu kişiler şifacı. Ve ilk keşfetimiz başlıyor. Arkadaşlar ben çok fazla çeviremiyorum. İlk yaratıklar çok kolay arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bu yaratıklar çok kolay. Arkadaşlar ilk başta kalbe verelim. Arkadaşlar burada kutu istiyor. Oy.
Arkadaşlar şuraya gidelim mi? Sizce? Bence gidelim. Arkadaşlar buraya zıplayamıyorum. Oh. Ne çıktı bakalım? Burası nereye gidiyor acaba? Burası gitmiyormuş arkadaşlar. Ay. <laughs> Korktum arkadaşlar bir anda. Ve arkadaşlar ilk checkpoint'imiz. Arkadaşlar burada bir sorun var. Burayı çalıştırmak için arkadaşlar zindandaki şeyi almalıyız. Ve arkadaşlar burada iki tane daha yaratık gelecek karşımıza. Bir anahtarımız var. Şöyle. Ve arkadaşlar bir yaratık kuşlar.
En iyisi arkadaşlar canlarımızı boşa harcamayalım savaşarak. Çünkü arkadaşlar buradaki arkadaşı çok zor öldürebiliyoruz. İçinden bir de arkadaşlar yaratık çıkıyor. Arkadaşlar bu adamı veriyoruz. Ve şimdi geçebilirmişiz karşıya. Kusura bakmayın arkadaşlar, reklam girdi.
Ellerimizi bebeğin oraya koyalım.
Arkadaşlar her videoda girmek zorunda yani. Hep böyle oluyor. Hop. Burada da bir yaratıkla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bu. Arkadaşlar aşağıya düşüyordum. Hop. Arkadaşlar ilk videoyu burada sonlandıralım. Arkadaşlar inşallah güzel bir video olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.